Sen kim oluyorsun da beni denemeye kalkıyorsun ya, hem de bu şekilde.
En yakın arkadaşımın aşık olduğu kızın onu hak edip hak etmediğini görmek için yaptım bunu sana.
Bana bak. Bundan sonra saçma sapan testlerini kendine sakla, tamam mı?
Merak etme prenses. Dediğim gibi prensesler en iyisini hak eder. Sen de beni hak ettiğini çok yakında anlayacaksın.
Heh, ben de aynı sonucu buldum.
Hayatım ya buldun da şansı buldun.
Nasıl şansa ya? Basbayağı çözdüm işte soruyu.
Ya canım öyle şıklardan giderek soru mu çözülür hiç? Dedem de çözer aynısını.
Aa, al işte çözdüm.
Ya ama içler dışlar çarpımı denen bir şey var. Ne bileyim sadeleştirme var. Ya dört işlem var. Ya böyle şıklardan giderek soru çözülmez ki. Matematik bizim branşımız.
Sen bana bilmişlik mi taslıyorsun Ozan?
Ya hayatım bilmişlik demeyelim de buna bildiğimiz bir şey yeniden hatırlatma diyelim.
Benim de tarihim ne var?
Ya bunu istersen tarih dersinde konuşalım.
Allah Allah ya, ben de çözmüştüm soruyu.
Ya hayatım böyle Allah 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 sanki saldıracakmışsın gibi geliyor ya.
Allah Allah. Kızlar bu senin eziğini.